Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on bir Aralık Pazar Adana at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden evvel kısaca bir İstanbul analizlerine bakalım arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım. Yedi Plase şimdi bir numara Berkap dedik. Bir numara Berkap geldi. İkinci koşuda iki numara Çağlayan Şelale geldi. Sizlere önerdik. Altılıyan ilk ayağında. on bir numara Rosu alternatif bankomuzdur. Diğer arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilirdik. on bir numara Rosu geldi. My Play Anko dedik, dördüncü oldu. Umduğum gibi koşmadı arkadaşlar. Arkadaşlar dereceye baktığımda en iyi derece bundaydı arkadaşlar. Bu mesafede. Yani Dagmar'dan Dagmar Dagmar'dan üç tane ise daha iyi bir derecesi vardı. Olmadı arkadaşlar. Burada Blast to Victory geldi. Bize yoktu arkadaşlar. beş numara Oğuz Kağan geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Son ayakta ise iki numara Olala geldi. Sizlere önerdik. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde yedi koşuluk bir program vardır. Saat altı buçukta birinci koşuda yedi plase, saat yedide ikinci koşuda altılıyan başlar. Biz birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. Saat altı buçukta birinci koşuda yedi plase başlar. Şartlı dört, yamak iki, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar yedi plase bazında altı numara Prenses Aslı yeterlidir. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız dört numara Cihan Pehlivan'ı değerlendirebilir. Saat yedide ikinci koşuyla altılıyan başlar. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar bu da ilk atım on iki numara White Butelli Mehmet Salih Çelik'le. on iki numara White Butelli Mehmet Salih Çelik'le ilk atımdır. Daha sonra bir numara Angel in the Show Ahmet Çelik'le. Daha sonra dokuz numara Nancio Müslüm Çelik'le. Önceliği Çelik aşalara verdik arkadaşlar.
on iki, bir, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir çizgi çekelim. Daha da bir gün arkadaşlarımız on bir numara Special Warrior Emrah Sincan'la, dört numara Gudunya Ayhan Kurşun'la, iki numara Best of Best Kumbasar'la ve son olarak sekiz numara May Sarıyerlim diyeceğim Eşman Çizik'te. on iki, bir, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir günlük arkadaşlarımız on bir, dört, iki ve sekizi değerlendirebilirdik. Saat yedi buçukta üçüncü koşu altılayan ikinci ayağıdır. Handikap on üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada sekiz numara Torrent'in Ercan Çakay'la alternatif bankodur. sekiz numara Torrent'in Ercan Çakay'la alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Bundan on beş gün evvel kazandığı yarış hoşuma gitti. Güzel bir yarış kazandı. Yarın da kazanan sekiz numara Torrent'in olabilir. Güvenmeyen arkadaşlarımız öncelikle yedi numara Efsane Muslu'yu değerlendirebilir. Daha sonra iki numara Demir Kızı Tamer Bal ile, dört numara Ana Karenina Mehmet Nuri Sunkar'la, beş numara Faramost Ali Kaçmaz'la, bir numara Koyun Esrain Uğur Temur'la değerlendirebilir. sekiz alternatif bakımızdır. Rakip yedi, iki, dört, beş, bir arkadaşlar. Saat sekizde dördüncü koşu Altılgayan üçüncü ayağıdır. Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşulu. Kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar ben burada ilk sırada dokuz numara Yennefer diyeceğim. Ayak kurşunla. dokuz numara Yennefer ilk atımdır. Daha sonra iki numara Hamaset diyeceğim. Saadettin Poyraz'la. dört numara Kompiler Ahmet Çelik'le. yedi numara Anır Bulut Emrah Sincan'la. dokuz, iki, dört, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Sürprize de sekiz numara King Fury'yi büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir.
Saat sekiz buçukta beşinci koşu altı ganyan dördüncü ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki, iki tane takip atım vardı. İki at arasında gittim geldim. Ben kalemi dört numara Blue Inferno kırdım Müslüm Çelik'te. dokuz Partner Gör'le dört arasında gittim geldim. Ben kalemi dört numaraya kırdım. Şayet altılı yani ikinci yanında sekiz numara Torrentum'u tek atarsanız dört numaranın yanına iki numarayı pardon dokuz numarayı dahil edin arkadaşlar. Şayet burada Torrentum'u banko atarsanız dördün yanına dokuzu dahil edin arkadaşlar. dört numara kurgu bankomuzdur. Saat dokuzda altıncı koşu altılı ganyan beşinci ayağıdır. Şartlı iki, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atın altı numara King Avşar Ercan Çakay'la. Daha sonra bir numara Atlas'ı Ahmet Çelik'le. üç numara Omera Uğur Temur'la. iki numara Növ Welburn Serdar Yıldız'la. on iki numara Leydens Ali Kaçmaz'la. Ve son olarak dört numara Dımnos Gorgus diyeceğim Emrah Sincan'la. altı, bir, üç, iki, on iki, dörtlük arkadaşlar. Saat dokuz buçukta yedinci koşu altı ganyan son ayağıdır. Handikap on dört. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atın bir numara Altın Eken Serdar Yıldız'la. Daha sonra iki numara Herekel diyeceğim Mehmet Nuri Sukar'la. Arkadaşlar bir iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. bir iki. Bir gün arkadaşlarımız on bir numara Esila Sultan Düşman Çizik'le. on iki numara Ada Tuğba Emrah Sincan'la. on dört numara Antoni Uğur Temur'la. altı numara Deniz'in Kızı Ercan Çankaya'yla.
bir, iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız on bir, on iki, on dört, altı. Ha bir de bu Saadettin Poyraz'ın bindiği on numara kırmızı başlıklı kızı da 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 büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ben vermeyen tereddütte kaldım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayak bir iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. İlk ikiye iki tane kayıt temsilcisini verdim. Daha sonra on bir, on iki, on dört, altı ve son olarak da on numara kırmızı başlıklı kızdım arkadaşlar. altı, bir, üç, iki, on iki, dört arkadaşlar. dört numara banko dedim arkadaşlar. dokuz, iki, dört, yedi, sürprize de sekiz numara King Fury dedim arkadaşlar. sekiz numara alt açı bankomuzdur arkadaşlar. on beş gün evvelki yarış hoşuma gitti. Yarın kazanabilirdi arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız direkt banko olarak da değerlendirebilirdik. Buraya da on iki, bir, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir oynayan arkadaşlarımızda da on bir, dört, iki, sekizlik arkadaşlar. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutanaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanslı bol olsun. İyi akşamlar dilerim.